Merhaba canlar. Evime, gönlüme hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet canlar, ben ne yapıyorum? Ben e, şu anda torunlar evde. Onlara pişi yapacağım ve onlara pişi göndereceğim. Şimdi burada hazırlayayım. Mayalamıştım canlarım. Mayaladım ve şimdi e, yapayım hemen. Kaan aradı beni. Anneanne hazır mı diye beş dakikada hazırlayıp göndereceğim. Büyük büyük yapacağım ve yesinler. Evet canlarım. Zaten ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Ha, şey maya, su, tuz tuttum bu sefer. Çünkü kalanıyla şey yapacağım. E, tırnak pide yapacağım. O yüzden e, <clears throat> süt koymadım. Tırnak pide yapacak olduğum için suyla mayaladım. İstediğiniz gibi mayalarsınız. Bazen sadece pişi yapacağım zaman şey yapıyorum canlarım. Süt de koyuyorum mayalarken. Ama tırnak pide yapacak olduğum için yani şey koymadım süt. Benim e, kabım büyük, iki tane. Şöyle yan yana. Bir tane de yana da küçük yapayım. Oldukça hamuru yumuşak tutuyorum. Ee, gördüğünüz gibi bak ne kadar yumuşak hamuru. Ellerimi tabii yağlıyorum. Yağın yardımıyla açıyorum pişiyi. Biz çörek deriz ama çoğu yerde pişi denir buna. Göçmenler çörek der. Evet canlar, böyle üç tane pişirebiliyorum aynı anda. Kabım kalın. Evet. Hamur e, çok yumuşak olursa pişiler çok e, yumuşak oluyor canlar. E, sizi şimdi birazcık şey alacağım. E, şu kısmı alayım da pişilerin piştiğini görün. Evet canlar, gördüğü kadar, ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama şöyle daha iyi görüyor. Böyle daha iyi görüyor hamuru.
Evet, böyle canlar. Benim ocağım daha hızlı pişiriyor dedim ya size. Yani şeyin, kızımın ki çok ağır pişiriyor. Maalesef pişiler hamur çekiyor. Yağ çekiyor. O yüzden evde yapmak istiyorum. Aspiratörü de açmadım ses yapıyor diye. Böyle canlar. Güzelce kızartayım ki şey olsun. Evet. Yağını da şöyle alıyorum. Bir de kağıt havluya koydum gördüğünüz gibi. Böyle. Dün aklıma geldiydi. Ee, İskender yapmak için tırnak pideler yapacağım. Ee, dedim biraz pişi yapayım. Kalanını da tırnak pide yapayım. Ee, evde yapayım ki yukarıda yoruluyorum. Onlara difrize atacağım. Tırnak pideleri. Oradan kızım alsın. İstediği zaman çocuklara İskender yapsın. Şöyle güzelce afiyetle yesinler. Bir yandan da şey Hatipoğlu'nu izliyorum. Burada şeye veriyor. Dini bilgiler veriyor. Bir taraftan da onu izliyorum canlarım. Evet. Alt üst edeyim böyle. Irmak gelme pahasına önce Irmak'ı aradım. Ne dese beğenirsin. Aa, biz istemiyoruz yapma. Anneanne biz istemiyoruz yapma. Gelme karnına Irmak üşeniyor. Öyle diyor bana. Arkadan hemen Kaan aradı. Anneanne hazır mı diye. Şimdi pişireyim. Hemen e, Kaan'ı arayacağım. Kaan'ım gelsin ben e, vereyim. Açelya'ya hemen üç tanecik göndereceğim. Çünkü Açelya yemiyor. Açelya yiyor da evdekiler yemiyor hamur işini maalesef. Ya öyle. Açelya'ma birazcık böyle az bir şey. Evet canlarım.
Hazır. Bakayım böyle. Bak ateş hızlı olunca ne kadar güzel kızarıyor canlarım, gördünüz ya. Ateş şey olacak, ocak hızlı yanacak. En hızlısında yağ çekmemesi için öyle yapın. Benim gibi. Ne kadar güzel pişiyor. Hah, Hatipoğlu bitti. Şimdi film şeyleri başladı. Sesi rahatsız ediyor mu sizi? Kapatayım mı televizyonu acaba? Sesini kısayım mı? İlle televizyon tıngırdayacak bana. Yalnız olduğum için o tıngırdamazsa böyle bomboş hissediyorum. Alışmışım o, izlemesem de orada tıngır tıngır tıngırdayacak yani. Muhakkak. Hı.
Ben de anladığım kadarıyla
Hı. Osmanlı dizisini şey yapıyor. Evet canım. Kandan yollayayım açılıyor da yukarı. Hı hı. Hı. Saatlerce bekliyorum kızımın evinde maalesef. Pişmiyor. Bak ne güzel. Bir daha orada pişi yapmayacağım. Hafta sonları burada yapacağım. Ve şey göndereceğim. Babalarından erken dönmüşler çünkü babaları işe gidecekmiş herhalde. Babaannesi de evde mi yokmuş neymiş.
Hamur yumuşak ekmek kıvamında. Biz ekmeği de bu hamurla yaparız. Ev ekmeğine, tepsi ekmeğine. Tepsi ekmeği böyle olur canlar. Şu kıvamdaki hamurdan oluyor. Çok da inceltmeyeceğim. Çok kuru oluyor çok inceltirsem. Bunu unla açıyorlar. Kesiyorlar. Babaanneler öyle yapıyor. Öyle pişi olmaz. Unlu pişi iyi olmuyor. Biz pişiyi asla e, yani una mayalayınca elimizi una değdirmeyiz. Yani böyle elimizle açarız maalesef. Kaç dakika oldu? on dakika olmuş. Evet canlarım, böyle. Daha hazırlayayım. Aslında elinizi suya da sokabilirsiniz ama su yağ saçtırma yapıyor. Ondan yapmıyorum suya. Değdirmiyorum elimi. Yağ, yağ yardımıyla yapıyorum. Yağdan yardım alıyorum. Yanmasın. Evet canlarım. Şunları da yapayım da. Kalan hamuru şey yapacağım işte. Tırnak pide. Hı. Yağını böyle silkeliyorum. Yağını silkelerseniz iyi oluyor.
Evet canlarım, böyle. İşte az kızaranı bir daha çevirebiliyorum. Az kızaranı bir daha iki defa çeviriyorum. Açelyamın pişilerini de şuraya koyayım. Açoşumun pişilerini küçük yapayım da minik olsun. Minik açoşumun pişileri. Minik kızımın az koyacağım. Yemiyorlar. Bir sürü ekmek götürdüm çöpe. Bizim çocuklar yiyemiyorlar, alıyorlar, alıyorlar. Ev sıcak ya. Küfleni çöpe atmadım maalesef. Market. Çağlayan Market'in şeyi var. Tarlası var. Bağ evi var yakın yerde. Şeye oraya şey yaptım. Onlara koyuyorum marketin yanına. Oraya bir sandığın içine topladıkları ekmekleri dolduruyorlar. Oraya atı veriyorum. Götürüyor. Hayvanların boğazına gitsin. Çöpe atmıyorum. Ben bir lokma ekmeği e, bayağı şey yapmam. Asla küflendirmem. Kızımda da aynı. Çünkü mutfakta ben olduğum için orada yani e, çocuklara bir gün önceki ekmeği ısıtarak yediriyorum yani, kalanları tost yapıyorum. Değerlendiriyorum, asla atmıyorum. Kızım da aynı şekilde, ikimiz de bir lokma ekmeği atmayız biz. Ama Rabialar hep taze yiyorlar herhalde, yiyemiyorlar, alıyorlar, alıyorlar. Bir de şey e, tam buğday ekmek ha, bir de. Hep tavuklara tam buğday ekmek gidiyor. Tam buğday ekmek maalesef. Şimdi kaç dakika olmuş? on beş dakika.
Üç tane daha. Un almak lazım. Unum az kalmış. beş kilo un markete gidince. Dedim yukarı un taşıyacağım, o ocakta pişmiyor. Hemen yapayım böyle. İyi yapmışım değil mi canım? Soğanlara bunlar hazır. Kendime pişireyim iki üç tanecik. Tamam. Biraz kısayım ocağın altını. Ekmek mayaladığı zaman annem bize böyle ucundan böyle şey, biz çörek derdik ya, çörek pişiriyordu. Hemen yerdik. Çocukluğumuzda memlekette, köyde maalesef yiyorduk yani. Bir tane daha. Kendime de bir şey çıkarayım da oraya koyayım. Şu büyük tavada yaparım tırnak pideleri. Bu yeter ona. Kızına kavuşmuş. Hmm. Osman. Moğollar kızını kaçırmış ya. Yani düşman yetiştirmişler ailesine. Onlar suda boğuldu sanıyordu çocuğu. Ama boğulmamış. <laughs> Bir tane daha. Ah. Şeyle açıyorum, elim yağlı ya.
Evet canlarım. Videonun sonuna yaklaştık. Bana destek olmayı, e, videolarımı izlemeyi unutmayın. Bol bol mesajlar atın bana. Olur mu canlarım? Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bol bol izleyin. Like atın. Beğeni atın. Şey, videolarımı paylaşın. TikTok kanallarınız varmış ya çocuklar. TikTok'ta paylaşın, olur mu canlar?